İşte bugün yeni hocayla anlaştık. İnşallah hayırlı olur. Ahmet Yıldırım'a da dün teşekkür ettik yaptığı hizmetlerden dolayı. Ahmet Hoca adını Erzurum'a yazdırdı. Takımı şampiyon yaptı geçen sene. E, bu sene de çok istedik şampiyon olmayı. Fakat işte işler yolunda gitmedi. E, gitmeyince de işte playoff'a e, hazırlayacak bir hoca getirdik. Kemal Kılıç tecrübeli, deneyimli bir hocam. İnşallah e, inanıyoruz takımın çıkacağına. Ama her şey nasip kısmet. Dediğim gibi e, biz e, son sürat ciddi bir şekilde çalışmalara hız vereceğiz. Ve inşallah bu takımı üst lige çıkarmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, e, dünkü basın toplantısında e, hocamız dört isim vermişti. Kamuoyu da bununla ilgili bir bilgi istiyor aslında. Size yazıyorlar daha doğrusu.
Şimdi şöyle, şimdi şöyle bizim e, artık yani onunla bununla şununla artık hesaplaşacak zamanımız yok. Bizim hesabımız, işimiz Erzurum'da geldiğim günden beri benim e, kişilerle veyahut da kurumlarla bir derdim yok. Benim derdim Erzurumspor, Erzurumspor'un çıkması. O yüzden hocanın kendi görüşüdür. Biz de hocanın görüşüne saygı gösteriyoruz. E, ama dediğim gibi e, bizim burada yönetimde olan arkadaşların veyahut da işte yönetim bırakmış arkadaşların arkasından konuşmak veyahut da onlar aleyhinde yorum yapmak başkan olarak benim haddime değil. O yüzden ben e, hocama saygı duyuyorum. E, bu konuların da bir an evvel kapanıp önümüze bakmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.